Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Ho'oponopono tekniğini aktarmak istiyorum. Ho'oponopono, Hawaii kökenli bir sorun iyileştirme yöntemidir. Bir sorunla aramızdaki manevi bağı koparttığımız zaman sorun yok olur. Ho'oponopono bir affetme ve değişim sürecidir. Yaşamımızda her şeyin kendi bilinçaltımız tarafından otomatik yönlendirilen zihinsel programlarımızın bir yansıması olduğunu kabul ederek %100 sorumluluk almalıyız. Ho'oponopono yapmak için sorunun ya da yanlışın ne olduğunu bilmek zorunda değiliz. Tüm yapmamız gereken fiziksel, zihinsel, duygusal ya da her neyse deneyimlemekte olduğumuz sorunu fark etmektir. Fark ettiğimiz zaman sorumluluğumuz hemen arınmaya başlar. Özür diliyorum, lütfen beni affet, seni seviyorum, teşekkür ediyorum demeye başlamaktır. Böylelikle o sorunu serbest bırakmış oluyoruz. Bu dört cümle daha uzun bir iyileşme sürecini tetiklemektedir. Özür dilerim dediğimizde aslında bu olaya yol açan program için özür diliyorum demekteyiz. Lütfen beni affet dediğimizde düşünce tarzımın farkında olmadığım için lütfen beni affet demekteyiz. Teşekkür ederim diyerek bu programı benliğimden çıkardığın için teşekkür ediyorum demekteyiz. Ve seni seviyorum diyerek de içimizdeki beyaz tahtayı temizleyerek sıfır noktasına döndürüyoruz. Örneğin fark ettiğiniz bir korkuyla aşağıdaki gibi bir çalışma yapabilirsiniz. Nokta nokta veya köpek korkum, buna dair anılarım, inanç kalıplarım, sabit fikirlerim ve tüm bunlardan doğan zihinsel programlarım. Şimdi ve burada hepinizi görüyorum ve varlığınızı onurlandırıyorum. Sizi yarattığım ve bugüne kadar canlı tuttuğum için sizden özür diliyorum. Lütfen beni bağışlayın. Teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Özür diliyorum. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ediyorum. Özür diliyorum. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ediyorum. Özür diliyorum. Lütfen beni affet. Teşekkür ediyorum. Seni seviyorum. Ho'oponopono. Andan ana Ho'oponopono.
Şimdi sizleri ışıkla yıkayarak ışığa dönüştürmeye ve yaratılmamış hale getirmeyi seçiyorum. Korku yerine yaşadığınız bir sorunla ilgili öfke, suçluluk, acı, hastalık, hayat zordur tarzı sabit fikirler, hamburger şişmanlatır tarzı inanç kalıpları, arındırmak istediğiniz her durumu cümlenin başına koyarak çalışabilirsiniz. Ho'oponopono ile uzun bir çaba harcamadan sadece farkında olduğumuz ya da olmadığımız programlarımızı iyileştirerek sıfır noktasına ulaşabiliriz. İçimizde taşıdığımız bir beyaz tahta var. Doğumumuzla birlikte bu tahtaya herkes bir şeyler not ediyor, karalıyor, çiziyor. İşte Ho'oponopono ile bu beyaz tahtayı temizlemiş oluyoruz. Benim yaşamımdaki her şeyden ben sorumluyum ve herhangi bir şeyi şifalandırmanın en basit yolu şunları söylemek. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kendi bahçenizdeki zararlı otları temizleyerek hak ettiğiniz çok daha iyi bir hayat yaratmanız dileğiyle.